Merhaba sevgili oğlaklar ve yükseleni oğlak olanlar. Aralık ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, evet e, Güneş Yay burcunda ilerliyor ayın yirmi birine kadar. E, bu dönemde özellikle biraz daha ruhsal konulara, spiritüel konulara ilgi duyabilirsiniz. E, kendinizle ilgilenmek, genel anlamda sağlığınız, günlük yaşamınız, diyetiniz, beslenmenizle ilgilenmek için iyi bir dönem. Bu alanlarda bazı düzenlemeler yapabilirsiniz. Mars Kova burcunda ve ayın yedisinde Venüs de Kova burcuna geçecek Aralık'ta. Bu hareketler özellikle ayın ilk günlerinden itibaren biraz daha sizin için finans konularının, para konularının ve bazı alışverişlerin, harcamaların olabileceğini işaret ediyor. Özellikle elektronik araç gereçler, telefon, bilgisayar gibi teknolojik araçlara biraz harcama yapabilirsiniz bu dönemde. Ee, ayın onunda Yay burcundaki Güneş-Satürn kavuşumu özellikle iş hayatınız, e, genel anlamda sağlığınızla ilgili konularda biraz daha dikkatli olmanızı gerektiriyor. E, bu e, bedensel eklemler, kemiklerle ilgili bir problem olabilir, dişle ilgili bir problem olabilir. Ee, özellikle ayın onu, on biri gibi dolunaya doğru ilerlerken gökyüzü, burada sürpriz bazı durumlarla karşılaşabilirsiniz. Ayın on üçünde İkizler Burcu'nda dolunay var. Bu dolunay zaten iş hayatınız, mesleğiniz, genel sağlığınızla ilgili belirsiz olan koşulları netleştirecek ve burada güçlü etkiler olacak, dönüşümler olacak, değişimler olacak. Özellikle günlük hayatınızın temposu, genel anlamda çalışma düzeniniz, genel anlamda belki de diyetiniz, beslenmeniz, e, alışkanlıklarınız, tüm bu alanlarda bazı e, değişimler yapabilirsiniz e, dolunayın etkileriyle beraber. Jüpiter Terazi burcunda, Koç burcunda ilerleyen bir Uranüs var e, ve dolunay her ikisinden de açı alıyor. Özellikle kariyeriniz, yaşadığınız yer, eviniz, ailenizdeki e, ebeveynler, e, yaşça büyük, olgun kişiler de bu dolunayda yine etki altında olabilir veya onların desteğiyle veya onlarla ilgili konularda siz de günlük hayatınızda bazı değişimler yapmak zorunda kalabilirsiniz, düzenlemeler yapabilirsiniz. Ayın on dokuzunda Mars Balık burcuna geçiyor ve yine ayın on dokuzunda burcunuzdaki Merkür retro harekete başlayacak. dokuz Ocak'a kadar Merkür retrosu var. Merkür'ün retro olduğu dönemlerde tabii ki günlük hayatımız biraz e, rötarlarla karşılaşabiliyor. Hani planlarımız gecikebiliyor, ertelenebiliyor. Zihinsel olarak biraz daha takıntılı olabiliyoruz ya da geçmişle ilgili konulara odaklanabiliyoruz. Bu dönemde eksikleri tamamlamak için, e, yaptığımız işleri gözden geçirmek için ya da içinde bulunduğumuz şartları, içinde bulunduğumuz durumları, ilişkilerimizi bir gözden geçirmek için ya da var olan sorunları ele alıp onları çözümlemek için fırsatlarla da karşılaşabiliriz. Ve ayın sonunda burcunuzda bir yeni ay var. Sizin için önemli bir yeni ay. yirmi dokuz Aralık'ta yedi derece Oğlak Burcu'nda doğacak. Özellikle doğum gününüz Aralık'ın sonu, Ocağın başı ise sizin için çok daha etkili. E, yeni ay etkilerini tabii ki Ocak ayında daha fazla göreceğiz. Daha fazla yaşamımıza yansıyacak. Kendinizle ilgili önemli yenilikler yapabilirsiniz. Yeni kararlar alabilirsiniz. Özellikle Merkür'ün de retro olması bu dönemde e, zihninizin biraz kendinize odaklanabileceğinizi, daha fazla yaşamınızı, içinde bulunduğunuz şartları, ilişkilerinizi daha fazla sorgulayabileceğinizi işaret ediyor sevgili Oğlaklar. Mutlu ve başarılı bir ay dilerim. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.